EMLAKYAP'TAN Konya Selçuklu Dumlupınar Mahallesi'nde satılık arsa. Arsamız Konya Selçuklu Dumlupınar Mahallesi'nde yola cepheli ve 251 metrekare büyüklüğündedir. Elektrik, su, doğalgaz, fiber internet ve kanalizasyon gibi altyapı hizmetleri eksiksizdir. Dumlupınar Kapalı Pazar yerine 200 metre, Erbil Koru Anadolu Lisesi'ne 350 metre, Selçuklu Gençlik Merkezi'ne 220 metre ve Selçuklu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ne 800 metre mesafededir. İki kat imar iznine sahip olan arsamız, hızla gelişen bu bölgede yatırım için ideal bir fırsattır.